Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayız. Bu sefer videoya yüzümü göstermeyeceğim. Çok çirkin gözüküyorum. Şu an arkadaşımla Call of Duty Ghosts oynuyoruz. Yakında Call of Duty Black Ops iki için neydi? Origins alacağım.
Aynen.
Çok büyük bir şey. Haydi başlayalım. Ne oynayacağız? Uzaylı.
Infect. Infect.
Tamam. Arda Efendi böyle başlamak istedi. Ben şunu bir ayarlayayım dur.
Maçımız Infect olacak. Ee, nerede oynayalım Sarp?
Bunun kamerasında bir sorun var.
Sarp.
Bir dakika.
Prison Break. Hı? Tamam.
Hiç görünmüyor biliyorum. Ben bunu yakında çözerim.
Hmm, on altı kişi olsun.
Botlar on altı kişi. Hadi başla.
Başlıyoruz.
Of, seninki çok güzel çekiyor. Ya ben bunu çekmeyeceğim daha. Ayarlar. Yatay.
Başlıyoruz. Acaba kim olacak?
En yüksek kalite.
Ya. Tamam. Başladık.
Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Az önce çekmiştim. Kamera çok çirkin çekiyordu.
Şimdi düzelttik.
Başladık şu an. Ben alttakiyim.
Üstteki benim.
Arda seninki biraz, benimki evet çok. Aa, bizim adammış. iPad'den bakıyorum, neden bilmiyorum ama. Ha.
Sarp gel.
Adam yok. Tamam. Burada ilk defa infect oluyoruz. Kim bilir adam nerede?
Sarp gel bu, bu kuledesin değil mi? Hı.
Geleyim.
Ben yedim attım.
Bence benimki artık güzel çekiyor.
Sen de yedim at Sarp. Sarp.
Nereye? Ben buraya atayım mı?
At. Bu belki uzun sürebilir.
Ee, arkadaşlar size... Aha, aa, sen misin?
Hı.
Biz videoları artık e, part part çekeceğiz.
Aynen.
Çok video yükleyemiyoruz iPad'den.
üç da altı dakikada bir pil değiş, e, diğerine basacağız.
Yani daha dün akşam gece birde e, video çektik, on dakika benimki.
Aynen.
Arkadaşımınki dokuz, on iki dakika.
Hayır, on iki dakika, on iki. Ben kısalttırdım.
O yüzden yüklemedi, çöktü.
Yükleyemedik.
Aha şurada lan.
doksan dakika yüklemeyi denedik.
Aha orada.
Ateş etme, ateş etme.
Aha şurada.
Gelsin, gelecek mal. Aha geliyor.
Korkuyorum lan.
Bıçak fırlatmasın. Nerede?
Aha bak. Aha ne oluyor?
Of.
Asiktir. Siper al. İn içeri. Sen gelme.
Birine vurdum ama. Aa, iyi patladı.
Asiktir.
Ahan. Sarp, kaçmamız gerekebilir.
Bence direkt gidelim.
Bıçak fırlattı ya. Gıcık oluyorum ya.
Kim? Bir benle bir... Aa! Dur. Kamera çökmüş.
Seninkini gösteriyorum işte. Herhalde herhalde part çekmeyeceğiz ama parta gerek kalmayacak çünkü bitmek üzere.
Farkında değilim. Evet, kamera yamuluyor, sokacağım.
Ve bitti.
Evet, benim kamera umarım durur.
Bundan sonra elini çekebiliriz. Evet. Skor. Videomuz bitti. Diğer videoya bas videoya başlayabiliriz.